Çantanda olabilir mi?
Hayır hayır, orada değil. Yani araba anahtarın... Onun çantamda ne işi olur ki benim, öyle değil mi?
Olması gerektiği yerde değilse olmaması gereken bir yerdedir, değil mi? Bu ne böyle? Çantanın içi çöplük gibi.
Anahtar! Anahtar! Anahtarı buldum işte. İki çizgi. Demek ki ben hamileyim. Anne olacağım. Hemen Rajdip'e.
Bebek falan yok. Yoksa evden gitmeye hazır ol. Anladın mı?
Aman Tanrım. Bu iyi haber mi yoksa kötü haber mi? Eğer öğrenirse her şeyi yapabilir. Her şeyi yapabilir. Hayır. Ona söyleyemem bunu. Bu benim bebeğim. Belki öfkesi geçince o da sevinir buna. Evet. Evet, söylemek için doğru anı beklemeliyim. Keyfi yerindeyken söylerim. Eminim o zaman bana kızmaz. Beni dinler.
Vay vay vay. Küçük hanım. Bazen elinden iş gelmiyor değil hani ha? Aferin.
Keyfi yerinde gibi görünüyor. Şimdi söylersem kızmaz, öyle değil mi?
Neden öyle orada dikilip duruyorsun? Gelsene. Gel. Ne oldu? Gelsene buraya. Hadi yaklaş biraz. Ha? Yanıma gel dedim.
Lütfen. Lütfen bırak beni.
Hadi ama nereye gideceksin? Neden sürekli gitmekten bahsediyorsun sen? Bana bak. Bugün hiçbir yere gitmek falan yok. Hı?
Lütfen bırak beni. İyi hissetmiyorum. Lütfen.
<clears throat> İyi hissetmiyorsun demek ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.